Mücadele başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. Bol gollü, bol aksiyonlu bir mücadele olması dileğiyle. Çer. Emre Keleşoğlu. Savunma arkasına atılan top Yasin Ozan. Yasin vurdu, gol! Yasin Ozan! 30. saniye! Mücadele golle başlıyor. 30. saniye Yasin Ozan. Ekranlarınızda İnegöl Spor Tribünleri. Zihni sıyrıldı rakiplerinden, Zihni verdi pasını Yusuf. Şut, direkten döndü top. Yusuf'la gole çok yaklaştı Beykoz Anadolu Spor. İşte burada Zihni sıyrıldı rakiplerinden, verdi pasını. Yusuf çok iyi gördü köşeyi. Direğe takılıyor. Kerem offside bayrağı kalkmadı. Kerem vurdu. Boş kale, Kerem gol! Kerem Dönertaş! 2-0 oldu skor. 19. dakika. Yusuf çok iyi sıyrıldı rakibinden. Yusuf baktı kaleye. Savunma arkasına Muhammed Enes ceza sahası içi. Enes çevirdi. Kimse dokunamıyor. Tehlikeli geldi. İşte Yusuf böyle sıyrıldı rakibinden. Savunma arkasına atılan top Enes çevirdi. Son müdahale Enes Yılmaz'dan. Zihni'nin pası. Muhammed yerde kaldı. Sarı kartıyla geliyor mücadelenin hakemi Orhan Aktaş. 43. dakikada sarı kartlar kervanla adını yazdırıyor.
Sultan Su İnegölspor'da sarı kartlı oyuncu.
Ceza sahası içi kalabalık ve çok hareketli. Gözüm üzerinizde diyor Mertcan Erölmez. Nefesler tutuldu. Yusuf geldi. İşarete geldi. Yusuf! Son bir müdahale. İşte Yusuf böyle gördü köşeyi. Son müdahale Enes'ten. Köşe vuruşu kullanıldı. Karambol Ozan Papaker, Bekir Sevgi. Ozan da gole yine yaklaşıyor Beykoz Anadolu Spor. İşte burada Ozan Papaker. Bekir Sevgi'den inanılmaz kurtarış. Yine işaret geldi ön direğe doğru. Yükseklik kazanan top. Doğan Ateş açtı oyunu. Ceza sahası içi. Penaltı beklentisi var ve penaltı. Penaltıyı veriyor Mertcan Erölmez. Beykoz Anadolu Spor penaltı kazanıyor, dakika 45. Sarı kartı elinde Mertcan Erölmez'in, sağlık görevlilerini oyun alanına davet ediyor işte. Burada Enes Can'ın müdahalesi.
Nefesler tutuldu. Farkı bire indirme şansı. Topun başında yılların tecrübesi Ozan Papaker. Gözler Ozan ve Bekir Sevgi'de. İnanılmaz bir atmosfer. İşaret geldi. Ozan Papaker farkı bire indiriyor Beykoz Anadolu Spor. 45 artı 1. dakika.
Beykoz Anadolu Spor'da golü atan futbolcu 23 numaralı formasıyla Ozan Papak.
Ozan 3. golüne imza atıyor bu sezon. Ozan böyle geldi topun üzerine. Topu ve kaleciyi ayrı noktalara yolluyor. Doğan Ateş uzun top düşüncesi Ozan Papaker'e. Ozan ceza sahası içi. Ozan şut şansı farklı şekilde dışarı gidiyor top. Pas düşüncesi. Bekir Sevgi'ye kadar geldi top. Bekir karşıladı. Yasin Ozan buluştu topla ceza sahası içi. Yasin'in vuruşu. Birazdan forma şansı bulacak ev sahibi takımda. Enes Yılmaz. Enes bir anda topu önünde buldu. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu. Az farkla oyun alanı terk ediyor top. Berat Ali Genç açtı oyunu. Yusuf. Muhammed. Ozan Papaker başarılı verkaç. Ozan alamadı topu önüne. Emre Keleşoğlu kaybetti topu, fol bekliyor. Berat Ali Genç sağ kanatta buluştu topla. Berat destek bekledi. Bastı topa Berat. Çekti soluna. Uzak mesafe. Arka direğe doğru orta. Muhammed Enes çevirdi. Karambol. Tehlike devam ediyor. Yusuf uzaktan şutu savunmaya çarpan top. Hüseyin Afgan'la mücadelenin hakemi arasında diyalog. Nefesler tutuldu Bursa'da. Yusuf dakika 81, ceza sahası içi kalabalık, işaret geldi Yusuf. Yaptı ortasını, savunma karşılıyor. Savunma karşıladı. Taç atışıyla oyun hareketlenecek. Erhan uzun taç atışları kullanabilen bir oyuncu. Nitekim de öyle oldu. Ceza sahası içine doğru. Karambol, tehlike devam ediyor. Ozan penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Köşe vuruşunu gösterdi mücadelenin hakemi. Yoğun itirazlar. İşte burada penaltı bekledi Beykoz Anadolu Spor. Yusuf Akyel topun başındaki isim. Yayının üstü çok kalabalık, işaret geldi. Arka direğe doğru orta.
Taha Cebeci. Taha ilk rakibinden sıyrıldı. Taha çok süratli önündeki koridoru çok iyi kullanıyor. Taha Cebeci sokuldu ceza sahası içi. Taha aşırttı, gol! Taha Cebeci fişi çekiyor. Az önce oyuna dahil olmuştu genç Taha. Oyuna girdi, topla ilk buluşması. Kaleci Kurtuluş'u mağlup ediyor. Farkı 2'ye yükseltiyor. Adeta maçın fişini çekti Taha. 90 artı 4. dakika. İşte böyle sokuldu Taha. Kaleci Kurtuluş'un üstünden aşırtıyor topu. Büyük sevinç. Ve mücadelenin hakemi Mert Caner Ölmez 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor.